Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kardeşlerimin hesabında e, şey kutu açılımı yapacağız. Küçük altı tane kutu açım altı tane kutumuz var. Hemen başlayalım. Sesi e, kapatalım. Hemen. E, şurada. Hop. Tamam, kapattık. E, şey ses efektleri kalsın. E, ses efektleri kaldı. Şimdi e, ilk önce ben açıyorum. Yok, Kayra aç ilk önce. Hadi. yetmiş yedi çıkmadı. Arda gel aç. Hadi hadi. Çabuk ol. Hadi. otuz bir çıkıyor. Bir geldi. Seviniyor musunuz?
Evet. Evet. Bir çok izliyorum.
Aldım. Ben küçük kutuyu açıyorum.
Evet. Bir de büyük kutu. Küçük kutu da büyük kutu bize mega.
seksen geldi. Oo! Şanslıyız. Ee, maşallah, hadi aç. Aç. Açın. beş yazdı be. Arkadaşlar ama e, B çıktı, yani B çıktı. E, B ile e, Daryl'ın aksesuar çıktı. Arda Kayra da sevindi ha. B çıktı gördüğünüz gibi B. İyi bence ya. Kaçıncı karakteriniz? yirmi beş iyi. Bence.